Evet, çocukların kar keyfi. Hadi eve gidelim. Şşt. Hadi. Hadi eve gidelim ama. Soğuk. Soğuk, hadi hadi eve gidelim. Hayır mı? Hadi eve gidelim hadi. Hadi eve gidelim. <laughs> Hadi eve gidelim hadi. Diline girmez, ağzına girmez hadi. Hadi. Hadi eve gidelim hadi. Şşt. Hadi. Üşüdüm ben. Ha bak. Hayır. Ben de sana atarım bak. Hayır, sen kartopu oynamasını neden biliyorsun? Sen ufaksın ta. Hadi eve gidelim hadi. Şşt. Hadi eve gidelim eve. <laughs> Hadi eve gidelim. Bak. Hadi eve gidelim hadi. Hayır hayır, şımarma. Hadi eve gidelim hadi. Hadi. Bak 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 bak. Gidiyor mu? Gel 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 gel. Hayır, sen neden geldin? Sen neden geldin sen? Sen neden geldin? <laughs> Hadi yürü gari. <laughs>